Yukarıdaki metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Yukarıdaki metinde asıl anlatılmak istenen çizdiğimiz bölümdür. İnsanlardan yola çıkarak kitaplara doğru gitmiştir. Kitaplar da öyledir, öyle yaklaşmalıyız. Kitap vardır sadece tadına bakılır. Kitap vardır yutulur, kitap vardır çiğnenir, özümsenir. Yani her kitap farklıdır demektedir. A'ya baktığımızda insanlarla olan ilişkilerden bahsetmiş ama asıl anlatmak istenen kitaplardır. Kitaplar insanın ruhuna hitap eder. Hayır, bu da değil cevabım. Çünkü sadece ruhuna hitap etmekten değil, her çeşit kitap olduğundan bahsetmiştir. Bütün eserler kıymetli fakat her eserin insana kazandırdığı aynı değildir. Olabilir belki. Üzerinde çalıştığımız ya da okuduğumuz kitapların hepsi aynı değerde değildir. Evet, D şıkkı daha mantıklıdır çünkü C'de eser demiştir ama D'de kitap demiştir. Her eserin ayrıntılı şekilde incelenmesi zaman kaybıdır. Bununla da ilgili değildir. Yani her kitap birbirinden çok farklıdır. Bu parçada asıl anlatılmak istenen nedir? Parçayı okuduğumuzda teknoloji ile beraber tarımda anlayışın değiştiği ve tarımın da geliştiğidir. O halde asıl anlatılmak istenen budur ve çizdiğimiz bölümdür. Tarımda toprak işleme tekniklerinin değiştiği, hayır, bize genel olarak toprak işleme tekniği değil, teknoloji ile bağından bahsetmemiz gerekir. Teknolojik ilerlemenin tarımdaki üretim sistemini de değiştirdiği olabilir. Günümüzde iş insanlarının en çok yöneldiği alan teknolojik tarım, böyle bir durumda yukarıda vurgulanmamıştır. Tarımda üretimin daha hızlı verimli olması için teknolojinin kullanıldığı olabilir ama daha çok tarımın imkanlarının kullanıldığı değil, tarımın teknolojiyle çok değiştiği, anlayışın değiştiğidir. O halde B şıkkıdır. Bilgiden ve teknolojiden yoksun tarım politikalarından bahsetmiş. Vurgu bu da değildir. Yukarıdaki metinde asıl anlatılmak istenen nedir? Metni okuduğumuzda birkaç yerde aynı şeyden bahsetmiştir. Çizdiğimiz bölümlerde bilim ve teknoloji geliştikçe aslında sosyal alanlarda çok gelişmiştir. Hem yukarıda girişte hem de bitirme bölümünde, sonuç bölümünde yine aynı şeyden bahsetmiştir. O zaman şıklarda da bunu aramamız gerekir. Teknolojinin yalnızca zararını düşünmekten bahsetmiş. Hayır, bize teknolojinin sosyal anlamdaki kazançlarından bahsetmiş. Bilim ve teknoloji insan hayatını kolaylaştırır. Evet, doğrudur ama sosyal alanı da geliştirdiğinin vurgusu yapılmıştır. Bilim, teknoloji ekonomik anlamda kazanım sağladığı için sosyal anlamı da rahatlatmıştır. Doğrudur. Vermek istediği mesaj budur. Sosyal yaşam daha üst seviyelere çıkarmak, bundan bahsetmemiştir. Ekonomikten bahsetmiştir. E'de de yani bizim sıkıntımız, daha doğrusu vurgumuz şudur. Bilim, teknoloji geliştikçe sosyal yaşamda gelişmiştir. Yukarıdaki metinde kuraklıktan bahsetmiştir ama özellikle vurgu çizdiğimiz bölümdedir. Yani ana düşünce buradadır. Evet, kuraklık olabilir, normal karşılanmakta ama kuraklığı engellemek için öncesinde ve sonrasında bazı işlemler yapılmalıdır. Yani kuraklık olduğunda yapılmamalıdır. A'da küresel ısınmadan bahsetmiş. Benim konum bu değildir. B'de kuraklığın olumsuzluğunu azaltmak için insanlar çaba göstermelidir. Evet ama bana önce ve sonrasında alınacak önlemlerden bahsetmiş. En çok tarımı etkiler demiştir. Yukarıda sadece bunu söyleyemem. Kuraklıktan önce tedbir alınmalıdır. Hayır, hem önce hem de sonra tedbir alınmalıdır. Yani E şıkkı doğrudur. Bu parçada asıl anlatılmak istenen hangi cümlede verilmiştir? Aslında burada metinde stresten bahsedilmiştir. Peki 2'ye bakalım, 2 ile başlayalım. Stresi önlemek mümkün değildir. 3'e baktığımızda günlük hayatımızı stres çok etkiler. 4'e baktığımızda strese karşı verdiğimiz tepkilerden bahsetmiş. 5'e baktığımızda sosyal bir sorun haline gelmiş. Yani stresin her bir şıkta, her bir sayıda 2'de, 3'te, 4'te ve 5'te bir özelliğini vermiş. O halde benim bütün hepsini toparlamam ve bir cümle haline getirmem gerekir. O da A şıkkıdır. Stres insanın yaşamına olumsuz yönde etki eden faktör olmakla birlikte günlük yaşamında vazgeçilmez parçasıdır. Yukarıda tarihle ilgili hangisi vurgulanmıştır demiştir. Baktığımızda tarihte çok uzun bir zaman dilimi ihtiva etmektedir. Yani bunun için birçok tarihi olay gerçekleşmiştir ve çok büyük bir nehirdir tarih demiştir. Bu yüzden de tarihin ve tarihçiliğin varoluşu sadece bölüm ve çağlara ayrılmıştır demiştir. Bölüm ve çağlara ayrılmazsa bunun içinden çıkılması mümkün değildir demiştir. O halde şıklarımıza baktığımızda bu vurguyu ele almamız gerekir. A'da insanlığın doğuşuyla birlikte yazının icadı. Buradaki bizim yukarıdaki vurgumuz yazının icadı değildir. B'de olayların birbirine etkilemesi, olayların birbirine etkilemesinden bahsetmiştir. Bizim için önemli olan tarihin çok geniş olmasıdır.
Ele aldığı konuları incelemesinin yüzyıllar sürmesi, sorun bu da değildir. Çok geniş bir zamanı ve değişik olayları kapsadığı için tek bir bütün halinde incelenemeyeceği, bölümlere ayrılacağı vurgusu yapılmıştır. E'de de birbirine etkileyen olaylar birbirinden ayrılıp bağımsız değerlendirilmeli. Hayır, bu değil. Tarih çok geniş bir alandır. O yüzden kendi içinde bölümlere ayırmam gerekir ve böyle incelemem gerekir demiştir. Yukarıda dijitalleşme ile ilgili asıl anlatılmak isteneni sormuştur. Dijitalleşme bilgisayar sayesinde her türlü bilgiye ulaşılır kılarken bir yandan da dijital aletler sayesinde görsel sanatlar, özellikle fotoğraf, görüntü teknolojileri sokağa inmiştir demiştir. Yani ulaşılabilirliği kolay olmuştur. A'ya baktığımızda bilgi alışverişinden bahsetmiş. Bize bilgi alışverişinden çok kolay ulaşılabilmek olacak cevabımız. B'ye baktığımızda teknoloji kullanımı daha ekonomik hale getirmiş ve her yere ulaşmış olabilir. C'de insanların her türlü bilgiye kendine özgü yöntemlerden bahsetmiş ama yukarıda kendine özgü yöntemler yok. Yaşadığımız yüzyılda birçok gelişmeye ön ayak olmuş. Bunun cevabı da yok. Teknolojinin zararlı yönlerinden bahsetmiş E'de, bu da değil. Fakat B'ye baktığımızda sokağa kadar inmektedir dijitalleşme dediği için ekonomik olarak her şekilde ulaşılmasıdır. Yukarıda yazarın kendisiyle ilgili vurgulamak istediği nedir? Aslında ilk cümlelerde kendisini belli etmektedir. Yazmak benim yaşam biçimim, olmazsa olmazımdır demiştir. İlgi demiştir A şıkkında ama bu bir sadece ilgi değil, bağlılıktır yazmaya. Yazma tutkusu olabilir. Edebiyata bağlılık demiş ama sadece edebiyat değil, yazmaktan bahsetmiştir. Sanat demiş de sanat da değil, yine yazmak olarak ayırmamız gerekir. Yazmaya duyduğu isteksizlik demiş E'de, isteksizlik değil, aksine bağlılık vardır, yani yazma tutkusudur. Yukarıda anlatılmak istenen nedir? Her insanın istediği bir alanda çalışmanın hayallerini kurar. Fakat hayal kurmak ve çok istemek başarılı olmak için yeterli değildir. O halde ne yapmalıyız? Kurulan hayalin gerçekleşmesi için harekete geçmek, yorulmak, uykusuz kalmak, bazı eğlencelerden mahrum kalmak gerekir demiştir. Vurgu buradadır.
Başarılı olmak herkesin hedefidir. Asıl söylemek istediği bu değildir. Başarılı olmak için çok çalışmalıdır. Bunun vurgusu yapılmıştır. Bir yolda çekilen sıkıntı başarılı olmanın verdiği hazla unutulacaktır. Unutmakla ilgili herhangi bir vurgu yoktur. Bir konuda başarılı olmak sadece düşünmekle değil, o alanda mücadele etmekle kazanılır. O halde cevabım C'dir. İnsanların derdini çektiği sıkıntılardan bahsetmiş. Bu da değildir. Hayallerle belirlenen hedefler ne kadar gerçekçi ise hayallerin gerçekçiliğinden de bahsetmemiştir. O halde cevabım C şıkkıdır. Yukarıda mutluluğu arayan insanlardan bahsetmiştir ama çizdiğimiz bölümde asıl vurgu oradadır. İnsanın mutluluk için ne zamana ne de yere ihtiyacı vardır. İnsan bulunduğu yerin ve zamanın kıymetini biliyorsa zaten o dönemin içinde mutluluğu bulacaktır. Eğer hala yakalayamıyorsa ve başka zamanlarda arıyorsa vardığı zamanda da yine mutluluğu bulamayacaktır. Çünkü önemli olan içinde bulunduğu zamandır. Huzuru ve güveni yakalamanın, burada huzur ve güvenden bahsetmemiştir. B'de mutlu olmanın zamanın ve yerinin sadece içinde bulunan zaman olduğu doğru şıktır. Yine huzur ve mutluluk demiştir. Huzurdan çok mutluluktan bahsetmiştir. İnsanların elindeki olanaklardan bahsetmiş D, bu da değildir. İnsanların tam anlamıyla mutluluğa ulaşmasının mümkün olmadığı, buna dair de bir yorum yoktur. Önemli olan mutlu olmanın yeri ve zamanının olmadığıdır. Yukarıda Beethoven'la ilgili bazı şeylere vurgu yapmıştır. Hayatı boyunca doldurduğu not defterleri ve müzik içerikleri, çok sayıda ciltte çok kıymetli sanat günlükleri, büyük küçük sayıda eserleri, nota defterleri, yani küçüklüğünden bu yana pek çok eser biriktirdiği vurgusu yapılmış. A'da çok küçük yaşta sanata başladı. Evet, bu vardır ama asıl vurgu küçük yaştan itibaren biriktirdiği eserlerdir. Sadece müzikle uğraşmıştır. Bunu da söyleyemem. Plan ve programlıdır. Buna dair de bir bilgi yok. Veya tamamen özgündür demiş. Bunu da bilemiyorum. Fakat sanatı ile ilgili küçük yaştan beri çok değerli eserleri biriktirdiğine burada ulaşabilmekteyim. Bu parçada müzikle ilgili asıl anlatılmak istenen nedir? Altını çizdiğimiz bölümlere baktığımızda müzik evrensel değildir demiştir. Çünkü birkaç meraklısı dışında dünyanın herhangi bir noktasında yapılan veya dinlenen bölgesel müzik Evrensel değildir. Yani bu bölgede yaşayan insanlar sadece bu müziği anlayabilir. Bu bölgede yaşayan sadece bu müzikten zevk alabilir. Bu bölgede dünyanın başka bir bölgesinde yaşayan başka bir anlam ifade edebilir. Bazı müzikler dışındakiler evrensel değil bölgesel demiştir. Yani bunu vurgulamıştır. O halde şıklarımıza baktığımızda herkes için farklı anlama gelecek şekilde içeriğe sahip olması, B'de genel olarak bölgesel olarak anlam ifade ettiği, evet dünyasal, evrensel değil bölgesel özellik taşır diyebiliriz. O halde B olabilir. Belli bir düşünce ve duygu ifade eder demiştir. Bu değildir zaten. Herkes için farklı anlam. Evet, herkes için farklı anlam ama özellikle evrensel mi bölgesel mi bundan bahsetmemizi istemiştir. Vazgeçilmezdir demiştir D'de. Böyle bir vurgu da yoktur. Bazı yöresel özellikler taşıdığı için evrensel kabul edilmediği. Hayır, evrensel kabul edilebilir ama bölgesel bir yanı da vardır. Bunu söylemiştir.